Merhaba, videoma hoş geldiniz. Yalnız video çekmeyi hiç sevmiyorum. Çünkü stres oluyorum. Nasıl konuşacağımı bilmiyorum, kekeliyorum. Ah, daraldım bile. Ama yapacağız. Bugün ne çekiyorum? Bugün beni tanıyın videosu çekiyorum. Bunu neden ta YouTube'u ilk açtığımda yapmadım? Çünkü o zaman daha çok takipçim yoktu. Çoğu takip eden zaten beni tanıyordu. Akrabalarım, arkadaşlarım, yakınlarım vesaire. Şu an hiç tanımadığım insanlar da beni takibe aldığı için bir yapayım dedim. Çünkü bayağı sorular geliyor. İşte nerelisin falan filan filan. Onların hepsini bu videoda cevaplayacağım. İsterseniz başlayalım. İlk soru. Aslında bu soru değil, biraz kendimi tanıtım olacak. Ben kimim? Ben Dilara Aydogan, yirmi üç yaşındayım. otuz Temmuz doksan yedide doğdum. Brüksel'de. Doğma büyüme Belçikalı yani. Bir kız kardeşim var, bir de erkek kardeşim var. Kız yirmi yaşında, oğlan on altı yaşında. Ondan sonracığıma Emirdağlıyım. İçinden değil, köyünden, Ekizce köyünden. Başka ne söyleyebilirim? Ha, boyumu soran çok. Uzun bir insan değilim. Tabii Türk kadınların ortalamasına göre biraz uzun oluyor. bir altmış dokuz ama normal bir boy bence. Yani inşallah öyledir. <laughs> Başka, başka ne söyleyeyim? Hmm. Ha, Aslan burcuyum. Yükselenim terazi. Yani nasıl desem, burçlarımın ikisini de taşıyorum. İkisinden de var özelliklerim. Ee, karakter olarak nasıl biriyim? Karakter olarak aslında naif biriyim. Hani öyle şey açık gözlü falan değil. Öyle olmayı çok isterdim ama. Çünkü bir de bende şey var. Çok çabuk güveniyorum insanlara. Güvenip çabuk üzülenlerdenim açıkçası. Ama yavaş yavaş artık herkese güvenmemeyi öğrenmeye başladım. Çünkü her zaman kendi kendimi üzmekten de yoruldum. <laughs> Bunu da bir küçük not düşelim buraya. Ee, başka ne anlatabilirim? Şey, çok çabuk acırım insanlara. Çok yardımsever bir yanım var. Bu iyi, sevdiğim yanlarımdan bir şey. Sevmediğim yanlarımda işte çabuk çabuk güvenme, hemen içine dökme insanlara. Bunlar aslında yapmamam lazım ve artık yapmamayı düşünüyorum da gerçekten. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Sonradan kendinize yediremiyorsunuz. Eğer güveniniz boşa çıktığı zaman. Çok şey bir insan değilim böyle, hani kendimi öne atmayı seviyorum ama gerektiği yerde. Gerekmediği yerde asla arka planda olmayı isterim. Utangaç bir yanım vardır çünkü. Utangaç bir yanım var. Şimdi diyeceksiniz ki videoyu nasıl çekiyorsun? Herkes seni izliyor. Ama o başka. Çünkü şu an videonun arkasındayım, sizi görmüyorum. Siz beni izliyorsunuz. Ben sizi izleyemiyorum. O yüzden burası farklı geliyor bana ve bu hoşuma da gidiyor açıkçası. Şimdiye kadar da hiç negatif bir şey olmadı. İnşallah da bu saatten sonra olmaz. Her şey pozitif gidiyor. Böyle olsun. İnşallah hepimizin hayatında hep pozitif şeyler olur bu arada.
Neyse, sorulara devam edelim mi? Ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorum? Ben çocuk gelişim okudum. Okulda çalışıyorum. Ee, Türkçesi ne oluyor? Okul kreşinde herhalde. Sabahları erken gelen çocuklar ve geç giden çocuklara bakıyorum. Anneleri babaları gelip alana kadar veya sabahları bıraktıklarında öğretmenlere teslim ediyorum işte. Yani part time çalışıyorum, full time değil. Ondan sonra yanında da tabii ki de biliyorsunuz ek iş olarak makyözlük yapıyorum. Daha çok hafta sonu olduğu için hafta içi de okulda çalışıyorum. Yani iki işim, iki ana işim var aslında. Ee, ekstra olarak da kirpik liftingle falan başladım yavaş yavaş. Bir şeyler yapıyorum. Çünkü ben yeni şeyleri çok seviyorum. O yüzden benim ne iş yaptığım hiçbir zaman belli olmuyor. Ana işlerim var ama ekstradan her zaman yanında bir şey çıkıyor. Seviyorum ya değişik şeyleri. Bilmem. <laughs> Aynı işte mesela ben on yıl falan hmm, hayatta çalışamam herhalde. Bilmiyorum, belki çalışırım ama hani şöyle bir düşünüyorum da on yıl boyunca aynı yerde, aynı kişiyle, aynı şeyle çalışmak hiç benlik değil. Ben hayatta böyle değişiklikler seviyorum ki sıkılmadan, severek hala devam edeyim diye. Küçükken ne olmak isterdin? Hep öğretmen olmak isterdim. Ee, aslında biraz öğretmenim de şu an. Okula çalıştığım için zaten öğretmenim diye sesleniyorlar bana. Ama tam öğretmenlik de değil. Aslında güzel bir iş. Hiç yorulduğumu veya çalıştığımı hissetmiyorum. Böyle hep iki üç saat çalıştığım için hemen geçiyor. Ve şey olmak da çok isterdim aslında, kuaför. Aslında ama hiç saçla alakam yok. Şu an mesela deseniz ki şu saçı şöyle kıvır, iki saatim alır. Yapamıyorum. <laughs> Kuaför olmak istememin amacı o kuaför ortamıydı küçükken. Bilmiyorum ya, hoşuma gidiyordu. İşte kadınlar geliyor, güzelleşiyor, gidiyor falan. Yine o işteyim de aslında. Aslında hayallerimdeyim. Hani hayal ettiğim işlerdeyim. Ama tabii ki de işlerimde daha güzel yerlere varmak istiyorum hala. En sevdiğim renk. Bunu üç dört yıl önce sorsaydınız direkt pembe derdim. Ama böyle fuşya pembe, toz pembe, pembenin her tonu. Çünkü o zaman e, hayatımdaki her şey pembeydi. <laughs> Gerçekten. Annem diyordu ki hatta tuvalet kağıtlarını bile pembe alacağım artık senin yüzünden. Seviyordum. Hala seviyorum pembeyi. Ama şu an mesela hani yaş büyüdükçe herhalde daha şey tonlara geliyor gidiyor. Hani elim, gözüm bir şey alacağım zaman mobilya olsun, eşya olsun, elbise olsun. Böyle daha pastel tonlar, bej, krem, toz pembe. Mesela bu üzerindeki renkler böyle bilmem, bu tonlar daha çok hoşuma gidiyor. Makyajda vazgeçilmezin sanırım concealer ve maskara olurdu. Çünkü ikisi olduktan sonra yüzde çok ihtiyacı olan bir şey. Eğer yüzünüzde büyük bir leke veya başka bir şey yoksa bence başka bir şeye ihtiyacımız yok. Concealer'da neden? Zaten fondötenle concealer benim için aynı şey gibi. Yine böyle gizlemek istediğiniz yerlere onu uygulayabilirsiniz. Mesela göz altlarınız çok yorgunsa oraya uygulayabilirsiniz. Sivilce lekeniz varsa onun üzerine biraz kapatmak için concealer de yetiyor. Maskara da tabii ki de böyle gözleri biraz açmak için, bir renk gelmesi için aslında. Yoksa böyle biraz soluk kalıyor yüz. Öyle. Maskara ve concealer illa bir böyle hani pudram olsun, highlighter'ım olsun değilim. Mesela gündelik hayatta aslında gerçekten artık neredeyse hiçbir şey yapmıyorum. Maskara bile sürmediğim gün çok. O biraz da sanırım şey, artık işin içinde olduğum için kendime yapmayı canım çok istemiyor açıkçası. Ya da hevesimi de aldım olabilir. Çünkü ben Okula gittiğim yıllarda aşırı makyaj yapıyordum. Sanki okula değil düğüne gidiyordum öyle. Niye böyle yapıyordum bilmiyorum. Kullandığım parfüm. Ben iki tane parfüm kullanıyorum. Bayağı iki yıldır falan hep bunları kullanıyorum. Göstereyim hatta. Burberry'nin body'leri. Bu e, Tender ama bunun yasmin kokulusu da çok güzel. Onu da çok seviyorum. Bir de Versace'nin Bodyland Blue'su. Bu da çok hoşuma gidiyor. Çok, bu daha ağır, diğeri daha hafif bir koku. Makyaja nasıl başladın? Makyaja nasıl başladım? Ben küçüklüğümden beri makyaja özenen küçük kızlardandım. Ee, ondan sonra böyle YouTube'a falan, YouTube'da falan izlemeye başladım. İşte böyle on on iki yaşlarında makyaj videolarını. Ondan sonra da tabii ki ne oluyor? E, yaşında büyüdü. Ortaokula başladım falan filan. Gidiyorsun. İşte ilk rimel almıştım. Ondan sonra göz kalemi almıştım. Ondan sonra da fondöten falan alınmaya başladıktan sonra zaten makyaja başlıyorsun. Ama ondan sonra fark ettim ki bayağı elim alışıyor. Far alıyorum. Kontur falan o zaman ünlenmeye başlamıştı o yaşlar. Yani on dört on beş yaşında kontur işlemi bayağı bir indi. O zaman onlara falan başladıktan sonra bir baktım ki düğünlük makyajlar yapmaya başlıyorum kendime. Ondan sonra da arkadaşlarıma yapmaya başladım falan filan derken böyle büyüdü de gitti. Yani aslında ben ilk YouTube'dan özenerek başladım makyaja. Kendini mutsuz hissettiğinde ne yaparsın? Ben daha çok mutsuz, ilk çok böyle en mutsuz anımda yapayalnız olmak istiyorum. Hani kimse bana dokunmasın, kimse bana Kimse bana bir şey söylemesin, yazmasın, aramasın, sormasın. Yapayalnız kalayım. Olduğum yer önemli değil. Evde olabilir, dışarıda da olabilir. Yapayalnız yürüyüşe falan çıkmak isterim. Hani kimsenin olmamasını isterim. İlk o sinirlendiğim veya kendi, kendimi kötü hissettiğim anda. Ondan sonra kendi kendime oturur bir düşünürüm. Nerede hata yaptım? Ben mi hata yaptım? Karşıdaki kişi mi hata yaptı? Sorun ne? Bunu bir ilk önce analizlerim. Ondan sonra da şarkı dinlerim. En çok şarkı dinlemek beni iyileştiriyor diyebilirim. Hani bu şarkının şeyi de önemli değil aslında. Ne dinlediğim de önemli değil. Sadece etrafta ses olsun ondan sonra. Hani çok da sessiz kaldığım zaman kendimi yiyorum artık sorularla. Ama şarkı dinlemek de bana çok iyi geliyor. Ondan sonra da tabii ki de böyle rahatladıktan, düşündükten sonra da bir arkadaşımla veya güvendiğim biriyle konuşmayı seviyorum. Diğer soru da bu bayağı soruldu. Sevgilin var mı? Sevgilim yok. Ondan sonra şey sormuş bir de, olmasını ister misin biri? Sevgilim yok. Tabii ki de olmasını isterim. Niye istemeyeyim? Herkes sevilmeyi ister, ilgi gö- göz, ilgi görmeyi ister. Ondan sonra değer görmeyi ister. Bunların hepsi bayağı normal istekler. Ama şu an e, birini istiyor muyum hayatımda bilmiyorum. Yani şu an daha çok işlerime yöneldim sanırım. Şu an biri olsun olmasın çok fark etmiyor. Olursa da olur. Hayırlısı olsun her, her şeyden önce.
Böyle bu düş, bu konu hakkında düşüncelerim bunlar. Ondan sonra bu soruyu soranlardan biri de aşka inanır mısın? Aşka inanmak bence çok büyük bir kelime. Aşkı gerçekten yaşadıktan sonra ona inanabilirsin ve ben bilmiyorum yani aşkı daha yaşadığımı düşünmüyorum. Bence aşktan daha önemlisi saygı ve güven bir ilişkide. Aşk zaten ister istemez oluyor o iki şeyden sonra. Yani aşka inanmak değil de daha çok birine güvenip ve bana saygı, bana olan saygısına inanmak isterim aşktan daha çok. Kaç dil biliyorsun? Kaç dil biliyorum? Türkçe, Flemenkçe, İngilizce ve Fransızcayı da kendimi kurtarabilme nivosunun bir üstünde. Yani iki tane tam dil, iki tane de böyle yarım dil biliyorum. <laughs> Ya dil öğrenme konusu hiç bana göre bir şey değil. Sevmiyorum. Başka bir şey öğrenmeyi sevmiyorum. Çünkü bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Fransızcayı neden sevmiyorum? Flamanca aksanım olduğu için. İngilizceyi de Flamanca'ya benzediği için zaten o ister istemez oluyor. Öyle yani. Favori filmin ve dizin. Hmm. Favori filmim, ben şu şey, ben daha çok böyle filmde drama, ondan sonra ağlamaklı falan seviyorum. Bilmiyorum niye kendime kendimi böyle film izlerken böyle hep şeye hazırlarım, ağlamaya hazırlarım. Hiçbir fikrim yok neden. Ama komedi olarak Gupse Özay'ın filmlerine bayılıyorum. Deliha olsun, Eltilerin Savaşı olsun. Öyle filmleri çok seviyorum komedi olarak. Ama böyle dram olarak falan Mahsun Kırmızıgül'ün filmlerini sıkılmadan izleyebilirim. Bilmiyorum niye ama çok hoşuma gidiyor. Hem de gerçek hikaye olduğu için ben gerçek hikaye olan dizi filmlere bayılıyorum. Dizi olarak da e, Yabancı Damat'ı küçükken bir o kadar çok seviyordum ki izle izle. Hani her cuma onu bekliyordum okuldan sonra eve geldiğimde. Ama favori dizi diyorsanız Medcezir. Medcezir'i ben sanırım dört defa izledim sıkılmadan ve hala da izleyebilirim. Ve hala tekrar ağladığım yerde, tekrar heyecanlandığım yerde aynı duyguları yaşayabiliyorum, bilmiyorum. O, o diziye bir ayrı ilgim var. Ama şu anki gündemdeki olan diziler beni benden alıyor. Kırmızı Oda olsun, Masumlar Apartmanı olsun, Doğdun Ev Kaderin olsun. Hepsi de aynı psikologdan çıkıyormuş. Dizilerin hikayesi e, mü- müthiş. İzlemiyorsanız izleyin çünkü gerçekten o dizilere bakarken, bakarken hatta çok şey öğreniyorum. Hani bir insana nasıl davranılır, öyle hissettiğinde nasıl davranman lazım kendine veya karşındakine. Çok hoşuma gitti. Hani bir diziden bir şey öğrenmek istiyorsanız gerçekten öyle dizileri izlemeniz lazım. Aşk, meşk dizilerini artık izlemiyorum, yeter. Çünkü çok da öyle diziler. Şu an daha çok böyle gerçek hayattaki hikayelerden alınmış diziler beni daha çok çekiyor. Ee, kahve mi çay mı? Ben daha çok sanırım kahveciyim ama böyle yazın soğuk kahve, kışın da böyle latte macchiato olsun, karamelli olsun, öyle şeyler. Bol sütlü kahveler yani. Siyah kahve hayatta içemem. En sevdiğin mevsim? Yaz. <laughs> Belki yaz çocuğu olduğum için olabilir veya yazın hep böyle tatil Türkiye falan oluyor ya, herhalde de, herhalde ondan birazcık da.
Yoksa aslında şeyde seviyorum, böyle ilkbahar falan da hoşuma gidiyor ama yazda hiçbir şey değişemiyorum. YouTube'da nerede olmak istiyorsun? YouTube'da böyle çok büyük bir hayalim yok. Tabii ki de büyürsem neden olmasın? Tabii ki de isterim. Ama böyle hani illa herkes beni izlesin, milyonlarca izleyicim olsun, milyonlarca izlenenim olsun değil de böyle daha çok insanlara kendimi daha iyi tanıtabilmek için, ondan sonra biraz da olsun videolarda güldürebiliyorsam insanları ne mutlu bana. Ya ben YouTube aslında böyle eğlence olsun diye başladım. Hobi gibi aslında benim için YouTube. Öyle yani hani illa büyüyüm veya çok büyük bir kanal olsun. Öyle bir amacım yok. Bir sürü kızın gelin makyajını yaptın. Seninkini kim yapacak? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Ama ben hemen öyle güvenip de başkasına makyajımı, en önemli günümde makyajımı yaptıracak biri olabilir miyim bilmiyorum. Sanırım yine kendim yaparım. Büyük bir ihtimal. Ama tabii ki de bir şansım olursa sevdiğim bir makyöze yaptırmak isterim. Ama o makyöz şu an o gün kim olur veya kimin olmasını isterim hiçbir fikrim yok açıkçası. Hiç düşünmedim. Bilmiyorum bu soru, bu sorunun gerçek cevabını ama kendim de yapabilirim yani kendi makyajımı. Hem de daha rahat hissederim kendim bence o gün. Ne okudun? Ee, bunu cevapladım. Çocuk gelişim okudum. Ee, Vilvoort'ta, Virgo Plus'ta okudum. yedi sene boyunca oradaydım. Yemek yapmasını seviyor musun? Seviyorum ama bu aralar çok yapmıyorum. Bilmiyorum niye. Çünkü daha çok dışarıdayım, evde değilim. Evde olduğumda da zaten yemek olmuş oluyor. Ama mesela evde zaman geçiriyorsam, birkaç gün evdeysem, çıkmıyorsam yani o gün tabii ki de bir şey yapıyorum. Tatlısı olsun, çorba olsun veya ana yemek olsun. Ve ben daha çok şey, yabancı yemekler seviyorum. Türk yemeklerinden daha çok beni onlar çekiyor. Çünkü Türk yemeklerine daha çok yağ, salça falan olduğu için beni çok çekmiyor. Ben daha çok böyle soslu, beşamelli şeyler seviyorum. Ve direkt tabii ki de beşamel deyince aklımıza İtalyan mutfağı geliyor. İtalyan mutfağına bayılıyorum. <laughs> Vlog mu, normal video çekmek mi? Normal video derken herhalde şey diyorlar mesela böyle videolar veya içerikli challenge'lar falan filan. Vlog'da kendimi daha rahat hissediyorum çekerken ama böyle videolarda da daha eğlenceli oluyor. Onu fark ettim aslında. Çünkü böyle videolarda oturup içimi dökebiliyorum. Siz beni daha iyi tanıyorsunuz. Ben de sizin ne sevdiğinizi veya neler beklediğinizi bu videolarda daha çok görüyorum bence. Vloglarda daha çok sadece sanki hayatıma alıyormuşum gibi sizi, sizinle birlikte mesela bir yere gidiyormuşuz gibi veya siz benimle birlikte geliyormuşuz gibi oluyor. Yani ikisini de seviyorum aslında. Sadece e, vlog çekerken daha rahat hissediyorum kendimi. O gerçek. Son soru. Bir insanda en sinir olduğun şey? En sinir olduğum şey bir insanda kararsızlığı veya bana ilk önce başka bir şey söyleyip ardından başka türlü davranması. Yani nasıl desem, ikiyüzlülük de değil de kara, yine kararsızlığa çıkıyor sanırım bu konu. Tabii ki de yalan falan sevmem. Yalanı kim sever ki? Yalanın içinde kimse yaşamak istemez. Ee, ama daha çok bir insanın kararsız oluşu, beni bir yere gittiğimde bekletmesi, randevudan bir iki saat sonra gelmesi veya randevuyu son yarım saat kala çok saçma bir şey için iptal edilmesi. Böyle şeyleri sevmem. Ben nasıl bir insanım hemen anlatayım kısaca.
Ee, çok çabuk hayalini kururum her şeyin. Çok çabuk hayalperest deniyor değil mi? Hayalperest olurum ve bu da beni sinir ediyor. <laughs> En sinir olduğum şeylerden biri de bu. Çok çabuk hayalperest oluyorum. Her şeye inanıyorum, güveniyorum. Ondan sonra da üzülüyorum ve o hayalleri ondan sonra da sanki bir daha olmayacak gibi düşünüyorum. Kendi kendime demotive oluyorum. Pesimist. Bende çok pesimistlik var ya. Bunu yapmamam lazım işte kendime ama oluyor. Bu biraz daha sanırım karşıma çıkan insanlardan mı desem, yaşanmışlıklardan mı desem bilmiyorum niye böyle oldum ama pesimistlik var ne yazık ki. Ama her zaman hayata pozitif bakmaya çalışıyorum, gülümsemeye çalışıyorum. Böyle yani. <laughs> Şimdilik soruların sonuna geldik. Eğer daha fazla sorular olursa böyle birkaç ay sonra tekrar böyle bir video çekebiliriz. Belki bunun ikincisi de gelebilir bu videonun. Çünkü her zaman bir yeni soru çıkıyor veya vlogda bir şey görürsünüz, onu merak edersiniz, onu sorursunuz mesela daha detaylı bir şekilde. Yani birkaç ay sonra tekrar böyle bir video gelebilir. Beni tanıyın değil de soru cevap yaparız o zaman mesela. Öyle yani. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim.